Merhaba değerli izleyiciler, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Antalya merkezden seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden birine, Rito Tohum'a konuk olduk. Yanımızda işletme sahibimiz Doktor Hasan Bey bulunmakta. Merhabalar Hasan Bey, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Öncelikle bizi konuk ettiğiniz için teşekkür ediyorum sizlere.
Siz de bize geldiğiniz için biz teşekkür ederiz.
Rica ederim efendim. Hasan Bey, sektörümüz ve hizmetlerimizden bahsetmeden önce değerli izleyicilerimize kısaca sizleri tanıtmak istiyorum. Hasan Bey kimdir ve kaç yılında sektöre giriş yapmıştır?
Yani uzun yıllardan beri tarım sektöründe çalışmaktayım.
Hı hı.
Rito tohumculuğu da Hollandalı ortaklarımızla 25 yıl önce kurmuştuk.
Hı hı.
Planladığımız şekilde işte 1,5 yıl önce ayrıldık. Şimdi %100 kendi başımıza devam ediyoruz.
Evet. Efendim biraz da Rito Tohumculuğun hizmetlerinden bahsedelim değerli izleyicilerimize. Burada vermiş olduğumuz hizmetler nelerdir?
Şimdi isminden de belli olduğu gibi biz tohum sektörüyle uğraşıyoruz. Türkiye'nin her yerinde satış organizasyonumuz var ve bütün sebze, sadece sebze tohumlarını satmaktayız.
Evet.
Ülkede işte bölgelerin tohum ihtiyaçlarının ne olduğunu tespit ediyoruz.
Hı hı.
Oralarda denemeler yapıyoruz. Ondan sonra onu çiftçilere göstererek onların daha fazla birim sahadan daha fazla üretim yapmalarına yardımcı oluyoruz. Yani sadece Türkiye'de insanların ekip diktikleri, yetiştirdikleri çeşitler de değil, kendimizde yani olması gereken birçok çeşidi kafamızda düşünerek,
Hı hı. Melezleme yaparak üretebiliyoruz aslında.
düşünerek icat ettik diyelim, bulduk diyelim.
Hı hı.
Bir sürüsünü sayabilirim ama bunun başında böyle konik kırmızı kapya biber vardır.
Evet.
Dünyada böyle bir biber yoktu. Bu benim kafamdan çıktı ve bulduk. Şimdi bizim eski ortak olduğumuz firma bunu diğer firmalarda satıyor. 80 ülkede bu kapya çeşidi üretilip satılıyor.
Hı hı.
İnsanlar seve seve satın alıyor. Yani benim için çok büyük bir mutluluk. Bunun gibi daha birçok örneklerini sayabilirim.
Peki efendim, tohumculuk nedir?
Tohumculuk yani tarımın içindeki işte şeyler vardır, sebze vardır, meyve vardır, hayvancılık falan vardır.
Hı hı.
Ama biz sadece sebzede uğraşıyoruz. O çeşitlerin daha sonraki yıllarda üretimini yapabilmek için neslini devam etmesi için işte bulunan şeydir, materyaldir.
Evet. Materyal diyebiliriz aslında.
Materyaldir yani.
Efendim biraz da bulunduğumuz konumdan bahsedelim. Toplamda kaç metrekarelik bir alanda hizmet veriyoruz?
Şimdi burası bulunduğumuz yer bizim büromuzdur. 7 katlı bir binadır.
Hı hı.
İşte tohum depolarımız var, muhasebemiz var, satış organizasyonumuz var. Ama sadece bununla kalmıyor. Türkiye'nin çeşitli yerlerinde deneme alanlarımız olduğu gibi Antalya'da da çok büyük bir alanda denemeler yapıyoruz.
Hı hı.
Ki çiftçiye, üreticiye daha güzel çeşitler bulabilelim diye.
Faydalı olabilmek adına. Peki kaç kişilik uzman kadroya sahibiz Rito Tohumculuk'ta?
Yani biz esasında çok büyük bir organizasyonuz. Grofi'de var, o da bize bağlı.
Evet.
Orada 500 kişi çalışıyor. Rito Tohumculuk'ta 40 kişi çalışıyor.
Hı hı.
Şimdi buna ek olarak bir de tohum ıslah kuruluşumuz faaliyete girdi bir yıl, 1,5 yıldır.
Bitki ıslahı alanında da çalışmalarımız sürmekte.
Orada da şimdi yeni çeşitler buluyoruz. Özellikle Türk çeşitleri, Türk çeşitleriyle uğraşıyoruz.
Hı hı.
Türk biberleri, Türk patlıcanı, Türk kavunu, Türk hıyarlarının üzerinde
Birçok sebze ve meyvenin aslında bölgesel olarak çalışmalarını da gerçekleştiriyoruz diyebiliriz.
ya özellikle şunun üzerine çalışıyoruz. Türkiye'de popülasyon arttıkça hastalıklar çoğaldı.
Hı hı. Evet.
Türkiye'de satılan eski çeşitlerimiz bu hastalıklara dayanıklı olmadığı için onlardan üretim yapılamamaktadır. Yapılabilen bir kısmı da birkaç sene sonra onlar da kullanılamayacak hale geliyor.
Hı hı.
Şimdi biz bir an önce o çeşitlere sahip çıkıyoruz. O çeşitleri ortamda olan hastalıklara dayanıklı hale getiriyoruz. Onları da piyasaya sürüyoruz.
Daha sağlıklı bir yapıya elde edip.
O çeşitlerin devamlılığını sağlamış oluyoruz bu şekilde.
Hı hı. Peki Hasan Bey.
Hem de bulduğumuz çeşitler bu hem toprak ve hem virüslere de dayanıklı olduğu için birim sahadan üretim miktarı da çok artıyor.
Evet. Hı hı.
O da çiftçinin lehine olan çok iyi bir işlem.
Evet. Bu şekilde de çalışmalı başarılarımız bulunmakta.
Evet.
Peki benim çok merak ettiğim aslında sormak istediğim soru var sizlere.
Hı. Hı hı.
Efendim, Türkiye'de endemik bitkiler, biliyorsunuz ki nesli tükenmekte olan birçok endemik bitkimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Bunların başına da salep geliyor.
Hı hı.
Salep bitkisi alanında da çalışmalarınız bulunmakta mı? Ben bunu çok merak ediyorum.
Yani
Bu kadar güzel çalışmalar, başarılı çalışmalar yapıyorsanız.
tesadüfen isabetli bir soru sordunuz.
Hı hı.
Salebin hakikaten üretilmesinin şeyi olamamış şimdiye kadar dünyada.
Evet.
Gerçekleştirilemedi.
Gerçekleştirememiş. Şimdi Türkiye'de üretilemeyen bir takım şeylerin, tohumlardan, fidelerin veya fideciliğin biz Grofida'da ciddi şekilde başarılı olduk. Şimdi şeye de kafaya koyduk. Bu salep konusunda da iddialı bir ekip kurduk.
Hı hı.
Ekibin başında üniversiteden bir hocamız var.
Evet.
Öyle tahmin ediyorum ki 2 yıl sonra Türkiye'deki salep üretimine yeni bir yön verebileceğiz.
Ve bundan dolayı da nesli tükenmemiş olacak. Buradan da onun müjdesini verelim değerli Türk halkına.
Aynen, aynen. Aynen, aynen. Aynen.
Efendim biraz da ileriye yönelik plan ve projelerinizden ipuçları alalım sizlerden.
Yani şimdi herkes son yıllarda Türk tohumculuğu ne durumda diye konuşuyor.
Hı hı.
Herkes İsrail'e bağımlı mı kalacağız diyor. Yurt dışındakilere bağımlı mı kalacağız diyor.
Evet.
Ama Türkiye'de de dünyadaki bu tohum sektöründeki yeni teknolojilere ayak uyduramadı hiçbir firma.
Evet.
Hiç kimse yatırım yapmadı. Biz onu şöyle gördük. Yeni teknolojiyle çalışmazsanız o insanlarla, o ülkelerle nasıl rekabet edeceğiz?
Evet.
Nasıl yarışacağız? Onların kullandığı teknolojileri biz şimdi 1,5 yıldır kullanmaya başladık.
Hı hı.
O yeni teknolojilerle Türkiye'deki işte deminki saydığım çeşitlerin birçok yeni çeşitler bulacağız.
Birçok çalışmanın aslında başlangıcını yapmış oluyoruz.
O çeşitlerde hem Türkiye'de biz bunu çiftçilerimize sunacağız, hem de diğer yurt dışındaki ülkelere de satış şeyine başlayacağız.
Ülkelerde de.
Bayağı bir mesafede kat ettik. Şimdi özellikle Balkan ülkelerinde ve Arap ülkelerinde, İran'da yeni distribütörler oluşturmaya başladık.
Hı hı. Evet.
Bir süre sonra oralardaki yeni çeşitlerimizi satmaya başlayacağız.
Hı hı. Efendim bu hoş sohbet için sizlere çok teşekkür ediyorum. Son olarak da şimdiye kadar sizleri tercih eden değerli müşterilerinize buradan iletmek istediklerinizi alabilir miyiz?
Yani 20-25 yıldır Türkiye'deki bayilerimizle, çiftçilerimizle çok iyi bir diyalog içinde, arkadaşça, dostça çalıştık.
Hı hı.
Bundan sonra da çalışmaya devam edeceğiz. Yakın zaman içinde de yeni çeşitlerimizi bütün Türkiye'deki çiftçilerimizin hizmetine sunacağız.
Efendim bu hoş sohbet için teşekkür ederim sizlere ve başarılarınızın devamını dilerim.
Çok teşekkür ederim.
Ancak henüz sizlerle tanışmamış olan değerli izleyicilerimize de Rito Tohum adına bir davette ben bulunmak istiyorum. Değerli izleyiciler, Antalya Merkez Rito Tohumculuk'tan seslendiğimizi söylemiştik. Kaliteli hizmet ve sunumlarıyla Rito Tohumculuk'un hizmetlerinden faydalanmanız bizlerin de tavsiyesidir. Zaten hizmetlerinden faydalandığınızda fazla söze gerek kalmadığını sizler de anlayacaksınız. Efendim, başarılarınızın devamını dilerim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, Antalya Merkez Rito Tohumculuk'tan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin. Söz Merkez Stüdyolarında.